Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Temmuz tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber, beraber bedavadan eFootball iki bin yirmi iki mobilde değil, P E S iki bin yirmi bir mobil Çin sürümü hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bedavadan Lionel Messi ve Ronaldinho kazanma şansınız var ve bir giriş kampanyası düzenlenme şansı var arkadaşlar P E S iki bin yirmi bir mobil Çin sürümünde. Aramızda Çin sürümünü oynayanlar var ve onlara itinaden de böyle bir bilgilendirme videosunu çekmek istedim açıkçası. Giriş kampanyası olarak arkadaşlar bedavadan iki bin MyClub parası kazanabileceğimiz bir giriş kampanyasının gelmesini bekliyoruz. Ama bu eFootball iki bin yirmi iki mobili de gelebilir arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Çünkü her sonuçta Çin sürümü de olsa, eFootball iki bin yirmi iki mobil Avrupa sürümü de olsa arkadaşlar ikisinin yapımcısı da Konami. Bu arada arkadaşlar bazı günler video gelmiyor, bazı günler video geliyor. Video e, düzenlerimiz cidden aksadı, hepinizden özür dilerim ama bundan sonra sözünü veriyorum arkadaşlar. Günlük bir video ilerleyeceğiz Allah nasip ederse, çünkü oyundan da alakalı. E, bu arada arkadaşlar Match Day'lerde, evet Match Day gelebilir. Match Day'lerden de arkadaşlar MyClub parası kazanıyorduk. Bildiğiniz üzere sezon paslar gelmesini bekliyorduk. Maç pasların gelmesini bekliyorduk. Ama maç pasları arkadaşlar bildiğiniz üzere uzatıldığı için bir nokta bir nokta beş sürümü güncellemesi gelecek. O sürümüyle beraber de arkadaşlar güzel bir güncelleme Konami'den bekliyoruz açıkçası. Yani güzel bir kampanyayla karşımıza gelmesini bekliyoruz. Sizler de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok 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 mutlu edersiniz. Bu arada arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi iki bin yüz elli MyClub parası yani dört bin üç yüz MyClub parası satın almış oluyorum arkadaşlar. Bomba gibi bir çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz otuz Temmuz tarihinde, yani çok çok az kaldı. otuz Temmuz tarihinde açıklanacaktır. Açıklandığı günden sonra da yeni bir çekilişle beraber karşınıza geleceğim arkadaşlar. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır.
Bunları da belirtmek istedim. Şimdi görüyorsunuz Çin sürümü. Çin sürümü harika. Keşke Çin sürümüne yapılan güncelleme eFootball iki bin yirmi iki mobil ile yapılsaydı. Daha güzel olurdu. Yani bu oyunu Avrupa sürümündeki kullanıcılar da oynasa harika olurdu diye düşünüyorum ve çoğu kişinin de cihazında kasma gibi, donma gibi hatalar yaşayacağını düşünmüyorum ve herkes arkadaşlar sıkıntısız bir şekilde oynardı. Ve cihazlarında da arkadaşlar bir yani ufak ufak donmalar olurdu tabii, orta derece veyahut da orta derecenin altında olan cihazlarda ama en azından böyle oyunu açmama gibi vesaire hatalar, sorunlar yaşayacağını düşünmüyordum bu Çin sürümü hakkında. Hatta FIFA Mobil hakkında da bilgiler vermek istiyorum artık. Onun, onun hakkında da yeni yeni bir kanal, yeni yeni bir e, düzen oturtturabilirsem aslında şu işlerimiz falan hallolursa birkaç tane sıkıntılarımız var. E, tatlı telaşı diyelim. E, onlarımızı halledersek arkadaşlar artık YouTube'a da tüm hızla ilerleyeceğiz. Üniversite bir yandan yoruyor, e, bazı işler bir yandan yoruyor, eFootball iki bin yirmi iki bir yandan yoruyor. Çünkü arkadaşlar oyuna eskisi gibi etkinlikler gelmiyor. Habire güncellemeler gelerek oyunu düzeltmek istiyorlar Konami tarafından. Çünkü oyunda bayağı bir düşüşlük oldu ki Konami de bunun farkında ki farkında da olsun. Ee, yoksa arkadaşlar bir e, düşüşlüğün farkında olmazsa bu gidiş hiçbir hayra alamet olduğunu göstermiyor açıkçası. Ee, içerik üreticiler tarafından olsun, Konami'nin oynayıcıları olsun, yani oyun severler açısından olsun. Yani hayırlısı olsun diyelim, bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Etkinlikler bakımından Çin sürümünde harika etkinlikler var. Görüyorsunuz mesela kupaları falan. Ee, gayet güzel, ben beğendim arkadaşlar. Bakın abi kupa sistemi gibi bir şey gelmiş. Yani ana ligin arkadaşlar mobile gelmesini bekliyorduk ama iki bin yirmi üç ertelendi. Cidden çok saçma bir şey oldu. on ay önceden bir açıklama gelmişti. iki bin yirmi üç ertelendi. iki bin yirmi üç ne zaman çıkacak, nasıl çıkacak hiçbir bilgimiz olmadığı için pek fazla da bilgi veremiyorum açıkçası. Ama bu turnuva sistemi, daha önce gösterdiğim turnuva sistemi çok harika bir şey. Bakın görüyorsunuz abi bu uygulama, bakın bu etkinlik eFootball iki bin yirmi iki mobile gelmesi lazım. Çok harika bir şey. Ee, ve Konami tarafından da böyle etkinliklerin gelmesini bekliyoruz. Çünkü arkadaşlar oyunda bir sarıcılık yok açıkçası. Yani eski oyuna böyle etkinlikler getirilseydi bile harika bir sistemle Konami karşımıza çıkmasını beklerdim ben açıkçası. Hatta tabii ki de bu benim görüşüm, sizlerin görüşleriniz farklı olabilirdi. Kendi görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar.
eFootball iki bin yirmi iki mobil hakkında da pek fazla diyecek bir şeyimiz yok arkadaşlar açıkçası ama P E S iki bin yirmi bir mobil Çin sürümü hakkındaki bilgilerimizi görüyorsunuz. Ee, Konami tarafından da böyle açıklamalar geliyor. Çinci zaten. Çin'in nüfusu fazla olduğu için uygulamalar, oyunlar Çin'e ait farklı oyunlar çıkartıyor. bir buçuk milyar bir nüfus olduğu için, e, onlara ait farklı bir sürüm ve farklı bir uygulama, oyun çıkartıyorlar. Mesela P U B G'deki olduğu gibi, şu an P E S'te olduğu gibi. Yani çoğu güncel oyun, çoğu yüksek, e, daha doğrusu çoğu iyi oyun diyelim. Sadece bir sunucu çıkartıp bütün dünyadaki kullanıcıları yapmak istemiyor. Çin'e ayrı bir uygulama. Avrupa diğer ülkelere farklı bir uygulama çıkartıyor tabi. Şöyle top açılımlarımızda görüyorsunuz arkadaşlar. Bedavadan Lionel Messi gibi, Ronaldinho gibi etkinliklerden de kazanabilirsiniz. Mesela şu an ekranlarınızda gördüğünüz üzere kim geldi bedavadan arkadaşlar? İkon top açılımı olarak bakıyoruz. Tanıdığım bir isim, bildiğim bir isim ama çıkartamadım. Ee, seksen dokuz derecesindeki orta sahası mıydı bilmiyorum ya. Çinci olduğu için Arsenal takımında performans sergileyen ama tabii ikon kartlar da Çin sürümünde farklı olduğu için <laughs> yani bilememem normal diye düşünüyorum açıkçası. Vallahi bu top açılımını özledim ya. Cidden özledim. Yani gelen gideni arartırmış dediler ya. Cidden gideni a- arıyorum abi. Vallahi arıyoruz ya. Oyun cidden mükemmeldi. Oyunu bozdular. Oyunun mekaniğini, oynama hızını cidden bozdular. Biraz sistem gibi video oldu, kusura bakmayın ama diyecek bir şey yok. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz bu şekildeydi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.